Merhaba arkadaşlar, bugün koleksiyonumu inceleyeceğiz. Bu benim koleksiyonumda sergilemediğim araçlar. Bunlar da benim sergilediğim araçlar. Hadi inceleyelim. Burada bir Ford Mustang'imiz var. Ford Mustang gerçekten iyi bir araç ama yani fiyatını hak ediyor mu? Tabii ki de hak ediyor. Kaç liraya almıştım ben bunu? Hatırlamıyorum ama e, BİM'den aldım. Ucuzdur yani. Burada bir Tuner serimiz var. Güzel bir aracımız. Bunu tamamlayacaktım bu serisini ama tamamlamadım. İki tane araç aldım sadece ondan. Burada e, Neon Speeders'ımız var. Bunu takas olarak verebilirim. Yani beğenmiyorum çünkü. Burada bir yine Tuner serisinden mangamız var. Manga güzel. Ben bunu beğendim zaten. Beğendiğim için aldım. Bu benim çok beğendiğim bir araç yani. Ne kadar fantastik olsa da. Burada bir e, Fast and Furious var. De Tomaso Pantera. Bunu çoğu YouTuber sevmiyor ama ben gayet de seviyorum. Çünkü zaten iyi karışımdan biri. Ve burada tamamını demir zannettiğim bir araç. Yani metal zannediyordum. Ama hepsi plastik. Yani iğrenç bir araç. Bunu geçelim hemen. At bunu. Bu tamamen metal araç. Mükemmel bir araç. Bunu ben zaten beğendim, Mercedes. Burada bir Ford Bronco'muz var. Bu da metal. Kaputu falan açılıyor ama detaysız. Zaten e, kaputunda bir sıkıntı var bunun. Böyle açıyorum. Durmuyor. Onu nasıl çözeceğim de bilmiyorum. Şimdi regularlarımıza geçelim. Regularlar Regular derken bu bir fantastik zaten. Master Bunu BİM'den aldım. Bu da bir yere, ya bunu aslında beğenmiyorum ya. Bunu hatta almak isteyen alsın yani. Bunu hatta çekişte falan veririm yani. E, kaçırmayın, bin abone çekişimiz var. Tabii bin abone olursak. Burada bir Dodge Van'ımız var. Bu da güzel. Aslında bunun e, boyalarını söküp ve arabanın tekerini söküp premium tekeri takıp ve normal siyah boyarsak o school'un aracı oluyor. Aslında mantık zaten aynı kalıp. Burada bir ona ablamın aldığı bir tane araç var. D M C'de veren. Bu da güzel. Burada benim hiç ilk Matchbox'ım var. Çok güzel bir araç. Dodge Charger. Burada bir normal almak için aldığım bir tane araç var. Burada bir tane Majoret'imiz var. Majorette de zaten çok güzel bir araç. Majoret'in araçını beğeniyorum. Ama almıyorum. Çünkü değerli değil Hot Wheels gibi. Yani burada da bir Skyline var. İkinci G T R. Burada bir Alfa Romeo'muz var. Bu da güzel bir araç. Bunu Migros'tan aldım bu arada. E, bunu da ben L C'den almıştım. Burada bir üçlü setimiz var. Üçlü sette Lambo var diye aldım. Yani diğerleri kötü zaten. Bir ve o söz gerçekçi model olduğu için aldım. Yani şimdi iki tane araç, bir tane kötü araçtan daha iyidir. Şimdi ise gerçek koleksiyonuma geçelim.
Geç koleksiyon derken sergilediğim araçlar. Burada hepsini yeni aldım bu arada. Her şeyini. Bunlar çoğu eskiler. Bunlar da hepsi yeniler. Şunlar. Hadi başlayalım. Burada şoktan aldım. Bunu kamerayı biraz daha şey yapayım. Ha. Buradan şoktan aldığım bir tane uzun kartonumuz var. Neydi bu? Camaro muydu? Evet, Camaro. Burada bir T H'ımız var. Hemen göstereyim T H olduğunu. Çünkü inanmayanlar olur. T H gördüğünüz gibi. Burada bir Optimus Prime var. Hem de bunu altıda gitmiştim. Şokta buldum. Yani şans işte. Nasip de varmış. Burada bir tane Matchbox var. Tesla'nın. Bunu da şoktan buldum. E, bu e, Tesla Cybertruck var. Bunu da e, benzinciden aldım. E, güzel. Aslında ben Tesla'yı seviyorum. O yüzden aldım. Burada Hot Wheels'in Tesla'sı var. Tesla'yı gerçekten seviyorum. Hem değerli hem güzel araçlar yani. Burada bir Dodge Charger'ımız var. Aslında ben bunu almayıp bir tane bin yedi yüz elli liraya şey alabilirdim. Setini. Şey seti. Bugatti seti. Yeni çıkan. Burada da Koenigsegg var iki bin yirmiden. Güzel. Burada bir iki bin altı Nissan var. Abi bu çok detaylı bir araç. Acayip detaylı. Şimdi ben kaydın kutusunu göstermeme gerek var mı diye düşünüyorum. Bence gerek yok zaten. Ha, burada da yeni aldığım tarmak var. Bunun incelemesi gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen şu ışığını açalım. Ben diğer onu bayağı aldım. Erdemir garajdan aldım bu arada. Aç lan. Işını ben taktırdım ya. Arkadaşlar sıkıntı oluyor. Niye böyle oldu? Ha. Açıl, açılmıyor. Çok ışık vardı yaralı. Ha tamam açıldı. Şimdi e, burada bir tane Mini G T'nin Honda'sı var. Güzel Honda Civic Type var. Burada bir tane Mini G T'nin Nissan Skyline e, neydi o? Nissan Skyline L B R otuz dört. Burada bir tane e, beş yüz on Datsun var. Güzel. Ya zaten kaydımız aşırı güzel. Burada bir tane kaydı B M W M üç var. Çok güzel bir araç. Burada bir tane ilk aldığım Inno. Ve herhalde son olacak. Inno daha almam. Çünkü çok pahalı. Yani bunu ben bin elli liraya aldım ama İstoç'tan aldım diye yani. Aslında pahalıdan ben alırım. Ama sen, ya siz benim dedim bak ben alacağım zaten. Full Inno alacağım artık. Burada bir tane Team Transport'umuz var. Burada bir tane Mercedes'imiz var. Mercedes'in üstünde küçük bir yıldız var. Onu çok beğeniyorum. Şurada bir Porsche dokuz yüz on bir G T R var. Mini G T'nin. Burada bir tane Honda Civic Type'ımız var. Type R diyorum artık alıştım. Honda Civic var. Kaydım. Zaten videosu çekmiştim. Şunu şunu kapatayım da. Heh.
Aşağı geldiğimizde bir tane eskimiş Ford Model A Custom var. Burada bir tane de McLaren F bir var. Burada bir tane Nissan üç yüz E X var. Burada bir tane Honda var. Neydi? Boş ver ya. Ultra Sat. Ha işte dediğim şu bir tane Majorette vermişti ve bunu takas olarak aldım. Cidden iyi bir takastı yani. Çünkü verdiğim araç acayip kötüydü yani. Bir tane neydi bu Subaru Forester var. Bu gerçekten modern klasik bence en iyi aracı. Range Rover var. Bunu ben almak için aldım. Zaten L C'ye zaten geç gidecek bir şey kalmıyor. Burada bir tane regularımız var. Burada bir tane de Mercedes Mini Cooper var. Burada bir tane neydi onun adı? Ee, Citroen C dört var. Burada bir tane Ford Bronco var. Burada bir tane Ford Mustang var. Ama tabii ki de Chase değil. Burada bir tane Mazda Mazda ben söyleyemem. Boş verin beni. Burada bir tane Hero Tamerci var. Burada bir tane B M W M üç var. Matchbox'ın çok güzel araç. Kapısı falan açılıyor. Gayet de detaylı. Burada bir tane Mercedes var. Bunun tekerleğini çıkartıp diyorum da böyle teker olarak kullandım. Burada bir tane Aston Martin Broncos var. Pop Kültür'den. İşte arkadaşlar koleksiyonum böyle. Sizce iyi mi? Yorumlarda yazın yani. Siz bu koleksiyona tamamen kaç puan verirdiniz? Bence şu Optimus Prime çok güzel bir araç. Yani sizde varsa zaten on puan verirdiniz. Aslında Optimus Prime o kadar da güzel bir araç değil yani. Araç değil de filmi vardı bence o kadar ünlü. Yani ben aslında da bunun kara borsası bin lira abi, nasıl bu yani regular bir araç nasıl bin lira olabilir ben onu anlamıyorum yani. Bak giderim bin liraya, bak ünlü olurum yani, giderim giderim dörtten bir tane set alırım hani yedi yüz elli lira daha koyup. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın ki videolarım önüme çıksın. Sizce de böyle videolar çekeyim mi? Kendi sesimle, kendi koleksiyonumla ilgili. İncelemeler gelsin mi? Bir de bunun incelemesi gelsin mi? E, yorumlarda bekliyorum. Hadi herkese görüşürüz beyler. Ben videoyu kapatıyorum.